Bana şey vardı ya.
Söyle bakayım.
Seninki diyorum.
Evet.
Küçük bir çocuk gibiymiş.
Şundan mı bahsediyorsun? Paçamda bak.
<laughs> Siktir git ya.
Kimden duydum bilmiyorum ama.
Ayıp değil mi oğlum? Sopa taşıyorsun yanında. <laughs> Oğlum yasak lan, polis görmesin bak.
Yasak mı? Kaç santim olması lazım? Yanımızda taşıyabilmemiz için.
Oğlum standart bir beyzbol topası taşıyamazsın yanında yani. En fazla bu neydi lan? Bir adı vardı onun, şopar.
Benim bildiğim bıçak iki parmağa geçince sıkıntıydı. Ama sopa için bir şey duymadım.
Bakayım. Yok. Şey yok lan.
Asım sigarayı dönsene.
Görmüyorum, kokluyorum amına koyayım. Sigara mı verin?
Bir fırtlanayım mı abi?
Oğlum. Hale bak ya.
Yok.
Ya da sen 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 yengeye dön, ben Fatih'ten alırım.
Oğlum arabaya da üç paket koyuyordum. Şimdi
Taksi lazım mı?
Yok, biz galericiyi bekliyoruz.
Aleykümselam.
Abi.
Galeri.
Nasıl ulaşacağız? Evet. Araba mı alacaksın?
Amına koyayım, altı kişi bir tane telefon kullanıyor, sikeceğim ben. Amına koyayım ya.
Vallahi bilmiyorum ki hiç.
Moralim bozuluyor gitgide efendim.
Ne desem yalan olur.
Bir küçük bir par- parti ortamı hazırlayalım demiştik. Ee, balon lazım oldu da o yüzden getirdi.
Evet, evet.
Umarım yanlış anlamışımdır.
Gerçekten öyle.
Tekrar yaşanmaz değil mi?
Küçücük çocuklarız.
Hayvanların üstünde test etmiyoruz. Ben dedim ki insanların üzerinde test ediyoruz. Senin kafana geçirebilir miyim bunu dedim. Öyle dedi, benim kafam çok büyük. Geçiremedim.
Ee, Fatih, bir dahakine bana getir, benimkinin kafasına denersin.
Seninkinin kafasında da deneriz de senin tek kafan yok mu abi yani?
Evet.
Ayıp oluyor.
Bak yani böyle çocukları gidip deneme yapma. Benimkinin kafasına denersin.
Lütfen arkadaşlar yani odaya girdiğinizde de lütfen bir de balonlarımı ellemezseniz sevinirim.
Müsait olduğumuzda deneriz.
Ayıp olur. Hı, yani.
Tamam tamam abi, dikkat ederim bundan sonra balonlarını ellemeyeceğim.
Lütfen seviyorum. Lütfen teşekkür ederim.
Tamamdır.
Abi gidelim devam.
Tek böyle gereksiz bir olay için meşgul ettiğimiz için özür dileriz ama gerçekten biri kötü niyetle bizi kapının içerisinde, odanın içerisinde kilitledi sandık polis amcalar.
Evet efendim, korktuk biraz biz.
Tamamdır,
Aga biz sıçtık ya. Aa!
Anlaşıldı, beklemedi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir önüne, önüne Ya halat iktidarsız dedim ben sana, inanmadım ha.
Halat gergin diye gelemedi. Abi bir ara ben bir yağlayayım onu getirse.
Oğlum, Araba gidiyor.
yukarı bir aşağı.
Devam edin.
Bir adım bir
Aa, şimdi bak kancayı kendi götüme sokacağım.
Sandy Shores bölgesine yönelim talep ediyoruz.
Bana kodumun puştu, sen milletin içinde benim yaptığım işleri ne anlatıyorsun tanımadığın yanında?
Ne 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 anlattım ya? Sikik.
Sen benim işime gelmeyince senin ebeni sikerim, bir daha Bünyamin gel dersin.
Ya, aa, Bana bak.
Dikkat et ne yaptığına. Sikmeyeyim belanı.
Bana bak. Ya oğlum. Puşt.
Ha sen yarrağı yemedin mi şimdi?
Niye? Devlet memuruna vurmaktan.
Devlet memuruna değil bana vurmaktan seni siktim.
Niye ben?
Ben korktu şu an.
Oğlum bir şey anlat.
Hoş geldin. Senem senin de işemen lazım gel.
Aynen.
Gel.
Aynen. Bir dakika.
Sen manzaraya bak Jessica.
Bir şey diyeceğim. Senem kim ya? Sabahtan beri herkes bir Senem diyor. Kimle karıştırıyorsunuz beni?
Ya düşünsen makine suratın Senem amına.
Arkadaşlar bu ekip Allah'a emanet belli oldu.
Makine bana bir girsin ya.
Sen, sen Matrix'sin Matrix. Düşün makineye bağlanıyorsun başka biri oluyor.
Merhaba hoş geldin abi.
Burak sporla değil.
Aha ne yapıyor?
Usta değil galiba.
Lan dur.
Merhaba, merhaba.
Mı öğrendin?
Sen bir yanlış öğrendin.
Allah kitabını öğreniyorum.
Ne oluyor lan?
İşte yaşamamışsın. Aha sonra.
Oğlum ben bu ilaca başladığımdan beri bana bir şey oluyor ya. Dur telefonum çaldı.
Sen sporla üreme deyince.
İnsanlarla mı tanışıyorsun?
Bak sucuk senin üstüne iki yumurta kırar kediye köpeğe atarım bak.
bir sürü insan. Oy. Şahap Bey dedik, efendi dedik.
Ee, elli beş seksen.
Baksana laflara.
Ne kadar?
Taksici ağzı mı bu?
yüz yirmi.
Taksici ağzı. Amcık ağızlı.
Lan oğlum onu sen söylemeyeceksin.
Neden? Dedin ya boş konuşma diye.
yüz yirmi
Şey gönderdim geldi mi?
Beyefendi, şu siyah ceketli beyefendi. Aracı kimler kullanıyordu size göre?
Buyurun. Şu iki arkadaş kullanıyordu. Şu iki arkadaş.
Tamam. Ross, kişilerin...
Hayır, kesinlikle reddediyorum.
Tamam, tamam arkadaşlar. Kişilerin üstünü bir arayalım. Herhangi bir ehliyet veya şu araca ait bir ruhsat çıkacak mı bakalım.
Tabii. Buyurun beyefendi.
Tabii, tabii, tabii.
Buyurun arkadaşlar.
Şöyle-
Bu arkadaşı da alıyor muyuz çavuş?
Onun ben üstünü ben arayacağım. Siz diğer iki arkadaşın üstünü arayın. Siz de şöyle bir karşıya geçin beyefendi.
Buyurun memur, yani hiç alakam yok.
İmotlar çalışmıyor herhalde.
Sonra yirmi altı sonrası kod dört on seksen yedi evik.
Ben bu rolü nasıl yapacağım şimdi? Ee,
Bir adım bir.
Nasıl yapabilirim bunu? Dur bakayım.
Sebebiyle e, kod altı durumuna geçiş sağlıyoruz. on seksen Great Ocean Highway.
Nasıl yapacağım ben bunu? Üst arayla olmuyor arkadaşlar. Ru- Arabanın ruhsatı nasıl çıkacak? Rolsör olarak üstünde ru- Aa!
Hayda.
Ya amına koyayım, gene bıçaklanan ben oldum.
Bin bin bin.
Uza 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 uza.
Bizim polislerin hepsi öldü. <laughs> Ya of.
Ese puto diyor.
Ese puto ne amına koyayım? Hayatımda ilk orada gördüğüm en kötü.
İnsan başka bir şey de söyler.
Şey de, şey de ka- kaçın buradan, kaçın buradan de, kaçın buradan çabuk de.
Evet, şey burada kaçın, siktir gidin.
<laughs> Kaçın buradan. Marcos Istotre'ye selam söyleyin. <laughs> Hadi bir şey de geç amına koyayım.
Ya ben İspanyolca biliyorum. Bunlar neyce? Meksikaca mı konuşuyor? Neyce konuşuyor bunlar?
Hay Allah'ım ya.
Sakın çıkmayın. Discord'da katıyorum.
Hemen şey de kaç, kaçmam lazım falan da git amına koyayım. Ya Allah'ım nasıl paslanmışız.
Ee, şeyi açtın mı peki? Nöbetçinin yolunu.
Değilse de bildirimlere bakıyorum. Sıkıntı yok, yakındayız. Aa!
Ha, okey.
Anladın mı lan? Kemeri bağlamayı unuttuk.
Ne olur ölmedim de.
İnşallah bulur. Otele geçiyorum dedim.
Aha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kardeşim ne yapıyorsun ya?
İyi Kadir abi, sen ne yaptın?
Al işte. Al işte. Abi bunu yaş... Ya bunun önüne geçemeyeceğiz ya.
Ya.
Ben de çok beğendim. Mülayim amca bana demiş, dedi ki Mevlüt dedi seninki kalktı dedi. Neyim dedim. Meğerse şey diyormuş ya, bu arkamdakini.
Aa evet. Aynı benimki gibi ya. <laughs> Yani benim de vardı küçükken de onda kuyruğu böyleydi.
Gerçekten mi?
Evet bakayım. Var en... Hey hey. <laughs> Kimdi o ya?
Abi yazdığında çıkmıyor ki. İyi günler, iyi günler. A T M'li mi bu?
Nasıl özlediysen.
Bu neden öyle oldu ya? Ana kapıyı kapıyı çarpıyor. Ay Allah.
Acaba sen böyle kırklı yaşlarına falan çıktığında ne olacak ya?
Ee,
Üzülür müsün yaşın kırk oldu diye?
Beslemeyecek misin?
Üzülmem, neden üzüleyim? her yaşın ayrı bir güzelliği var.
Yani her, yaş... Evet evet her yaşın ayrı bir güzelliği var. Ben anlamıyorum böyle yaşına takan kadınları falan hiç anlamıyorum ya.
Ben de anlamıyorum, çok saçma.
Deli oluyorum ya. Çıkıyorlar diyorlar ki yok şu yaşıma geldim, bu yaşıma geldim. Ya ne var işte? Olmuşsun kırk yaşında, ne var yani? Geçmiş senden artık, kabullen bunu.
Peki sana bir soru. Sen kırk beşe gelince üzülecek misin?
Umurumda olmaz. Niye üzüleyim ya?
Ya.
Daha gencecik abimiz yani. kırk Daha var.
Yani. Hadi bismillah. Dur dur bak burası yüksek, burası yüksek.
Şuradan. Gel gel.
Bekle bak düşeceksin diye kork... Mia!
Al,
Al lan. Bir şey oldu mu?
Biz nasıl ineceğiz?
Ulan kesin dizini mizini vurdu ya. Mia iyi misin?
İyiyim iyiyim.
<laughs> Dur bakayım nereden insek? Ha nereden indin lan? İbo. <laughs>
Poligonumuz mevcut. Mi poligonu burada şimdi?
Herkesi bekliyorum.
Gördün mü?
Neyi ya?
Tamam, görmemiş gibi yapın şimdi.
Geri sakallı ya. Pis sapık. Aa.
Arkadaşlar ama sakin olun.
Dur dur.
Sanki korku tünelindeyim.
Mağazanın sahibi kim?
Aa, çok korkuyorum.
Evet.
Yani
Galeri. Üf. Sen nesin be amına koyduğumuz sincabı.
Biz seninle barışmadık mı?
Barıştık, bir problem yok benim.
Ee, geçen gün sen gene tatava yapmışsın, arkamdan konuşmuşsun.
Ya yalandır, öyle bir şey yok ya.
Oğlum hala bak vicdan yapıyorum şu göğsündeki yarayı, yüzündeki yarayı görünce harbi canım sıkılıyor ha.
Abi sıkıntı yok, olur öyle şeyler ya.
Senin ağzın oldu lan. Ağzın, senin ağzın harbi iyileşmedi mi hala? Bu kim lan?
Ne bileyim bir tane onun şey ağzıma bir şeyler attılar.
<laughs> Yazık lan çocuğa. Ya hadi ca- canını sıkma, bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Tamam tamam. Yeni kafile varmış, biz de onları şimdi otobüste şey yapacağız.
Hadi.
Bana ceza verdi polisler. Kamu görevi yapıyorum. İşte bizim gençleri aldık. Öyle.
He aferin lan vallahi bak helalinle para kazanıyorsun. Seviyorum seni ha.
Eyvallah eyvallah.
Mına kodumu yavşağı. At oraya da.
Polis
Abi onu satayım, kafama düştü.
Oğlum çok iyi.